sorma. Ağaçlarına yıldız düşmüş o Kaç zamandır yüzüm tıraşlı. Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim annem. Yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağı oğla ve kıza kesmiş bir ülkeyi armağan. Düşlerimle sınırsız diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açılıverdi yanağımda tomur. Pir sultanı düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Börkücü'yi, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın, düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. dudak adımı, adımı sorma saçlarına yıldız düşmüş koparma ne ağlama saçlarını Allah Ala ülkemin Yıldız uçurmak varken Oturup yıldızlar içinde Kendi buruk kanımı içtim Ne garip duygu ölmek Öptüğüm kızlar geliyor aklıma Bir açıklaması vardır elbette Geride Masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem Bağışla beni güzel annem o tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktım. Belki bir ömür taşıyacaktım koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadımla yaşamak isterdim. Buradan arama, arama annem. Kapıda adım, adım. Yok. Gülmek, umut etmek, özlemek Ya da mektup beklemek Gözleri yatırıp bırakarak Ölmek ne garip şey anne Baba olamayacağım örneğin Toprak olmak ne garip şey anne Beni burada arama anne Kapıda adımı sorma Saçlarına yıldız düşmüş Koparma anne, ağlama. Bekle ben anne. Bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah. Acını sütürmek için açlığında kapını.